Ben çok heyecanlıyım ya.
Ben de çok heyecanlıyım canım. Çok özledim ablamı ya.
Allah neşeni arttırsın Ramazan abi. Hayırdır piyango mu çıktı?
Ramazan dur.
Ya
Bak biri gelecek şimdi.
Kim gelecek Allah aşkına? Gelmez kimse. Al işte. Al! Ev ev değil sanki asker ocağı ya.
Şaka.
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 Şaka şaka.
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 Şakaysa tamam.
Belli ki beni görünce heyecanlandı. İşim var bu seyfetinde benim.
Keşke her şey Zahidem'in bıraktığı gibi kalsaydı. Yıllar geçtikçe kederli değişti ana. Doğanlar büyüdü, ayakta olanlar öbür dünyaya göç etti. Bir benim sevdam değişmedi ana.
Taner benim sana bir şey söylemem lazım.
Veysel. Elif ölüyor.
Dünya üç şey üzerine kurulmuş. Doğum, hayat ve ölüm.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Gönül Dağı sezon finaliyle cumartesi günü T R T bir'de.